Dostlar, gelen bir soru daha vardı. Hemen cevaplayayım. Yol yarış bisikletlerinde veya diğer bisikletlerde neden ince lastik kullanılıyor? Neden ince lastik kullanılıyor? Yere teması az olduğu için az enerjiyle çok iş yapmış oluyoruz. Yani sürtünme azalıyor. Daha yüksek hızlara daha az enerji harcayarak çıkabiliyoruz. Asıl olay bu, işin özü bu. Ama şimdi yeni yapılan araştırmalarda aerodinamik yapının daha önemli olduğu anlaşıldı ve yirmi beş milimetre lastiklere geçildi. Hani yirmi milimetre, yirmi üç milimetre daha inceydi, daha az temas vardı da sürtünme daha azdı da neden yirmi beş milimetreye geçildi? Hemen onu da izah edeyim. E, jant kalınlığıyla lastik kalınlığı birleştiği zaman, aynı oranda olduğu zaman aerodinamik yapı ve az enerjiyle daha çok iş yapma olayı daha ön planda oluyor. Şimdi benim bu lastiğim yirmi üç milimetre ama jantım daha dar veya daha geniş olduğu zaman aerodinamik yapı bozuluyor. Bundan dolayı yirmi beş milimetre lastiklere ve ona göre üretilen jantlara geçildi. Öte yandan konforu da arttırıyor yirmi beş milimetre. Yerdeki titreşimi bize daha az hissettirdiği için daha rahat, daha uzun sürüşler yapabiliyoruz. Hadi bir sonraki videoya.